Çocuklar, yılbaşı kurası çekmek isteyen var mı?
Evet.
Bir susun be! Ben buna karşıyım hocam. Hiçbir zaman adilce bir hediye verilmiyor. Sen karşındakine oyuncak ayı veriyorsun, o sana babaanne çorabı veriyor. Ne yapacağım ben onu, boydan mı giyeceğim?
Vallahi D S senden başka kimse öyle hediyeler vermiyor.
Ne demek vermiyorlar? Geçen tike diş macunu hediye ettiler. Hem de dandik marka.
Tamam D S, sen katılma o zaman.
Yok ya. Kimse katılmayacak. El koyuyorum lan.
Sen kimsin de öyle el koyuyorsun ha?
Ömer, şuradaki şeker bastonunu görüyor musun?
Tamam tamam anladım. Onu bir yere mi montalarsın?
Nereden uyduruyorsun oğlum? Öyle bir şey der miyim? Direkt üstüne oturturum.
Buyurun, ne oldu?
Ya hocam bu of bok falan diyor, bir şey diyor. Bir gelin şuna bakın ya.
Tamam hocam, geleyim. Çocuklar, Fehmi Hoca beni çağırdı da. Ben bir gidip geleyim. O zamana kadar siz...
Oo serbest ya. Sonunda oynasaydık.
Ne bilek hocam, duymadık ki.
E niye bağırdın o zaman?
Christmas. Christmas.
Kapat çeneni otistik şey!
Hocam basıyorum basıyorum açılmıyor. Ne yapacağım?
Allah Allah. Bu video mu?
Galiba o video. Açın bakalım hocam.
Kapat şunu, kapat. Eller havaya, bigalar aşağı. It's tezgah time.
He? Ne ara kar yağdı oğlum? iki bin yirmi dörde mi giriyoruz? Has, doğru ya, bugün otuz bir Aralık. Bir dakika lan. Bugün karne günü. Selamun aleyküm hocam.
Oğlum birazdan hediyeler verilecek. Sen nerede kaldın?
Kusura bakmayın hocam. Uyuyakalmışım.
İyi tamam, geç yerine. Evet çocuklar, şimdi hediyelerinizi verebilirsiniz.
Hocam ilk ben Ömer'e verem. Al lan şunu yumurta kafa. Ha? Öğretmenim burada bok var.
Ulan bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş. Kokuya bak. Amına kodumun ya. Bok göndermiş bok.
Gafur, ciddi ciddi çocuğa bok mu verdin?
Hocam bu gerçek bok değil ki. Ben şuraya basınca müzik çalıyor.
Ah, şimdi sıra bende. Fedaya vereceğim hocam. Tut bakalım şunu. Bak buraya bastığında kelle ziyelle diyor. Kellesi yerle! Kellesi yerle!